Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Sevgili izleyenler, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu ekonomik şartlar malum, dolar 20 liraya dayanmış. İşsizlik deseniz keza öyle. Önümüzde seçim var, seçimler sonrası nasıl bir Türkiye uyanacağız, her şey belirsiz. Yabancıysanız ve her şeye rağmen kendinize Türkiye'de bir gelecek planlaması yapıyorsanız bu videomuzda Türkiye'de çalışma izniyle bulunmanın size sağlayacağı sayısız yarardan bahsedeceğim. Değerli izleyenler, konumuza geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz yorumlara yazdığınız sorulara göç danışmanlarımız mümkün olan en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorlar. Ancak kanalımıza abone olanların bizde her zaman bir önceliği var. Kanalımıza abone olduktan sonra sorunuzun başına büyük harflerle aboneyim yazarsanız göç danışmanlarımız çok daha kısa sürede sorunuzu cevaplayacaklar ve bizimle daha hızlı iletişime geçebilmeniz için size özel WhatsApp iletişim numarası vereceklerdir. Sevgili dostlar, yabancıların bazı işverenler tarafından ne yazık ki ucuz iş gücü olarak görüldüğü ülkemizde çalışma izniyle sigortalı çalışabileceğiniz bir iş yeri bulmanın oldukça zor olduğunun elbette farkındayım. Maaşların dolar karşısında bir hayli gerilediğinin de farkındayım. Ülkemizde bulunan yabancıların çalışmak için farklı ülkelere gitmek için bir arayış içerisinde olduklarını da biliyorum. Bırakın Türkiye'de çalışma izni almayı, birçoğunuzun artık ikamet izni almayı dahi önemsemediğini de biliyorum. Bunların hepsini biliyorum ve farkındayım. Fakat bütün bu olumsuzluklara rağmen Türkiye'den kopamıyor, burayı kendinize ikinci vatan olarak görüyorsanız o zaman burada yasal kalmayı önemsemelisiniz. Çünkü başka çareniz yok. Başarabilirseniz Türkiye'de çalışma izniyle yaşamak işin en doğrusu. Eğer sigortalı çalışırsanız ailenizle birlikte hayatın çeşitli risklerine karşı korunursunuz. Biliyorsunuz çalışma hayatı çeşitli risklerle doludur. Çalışırken iş kazası geçirebilirsiniz. Meslek hastalığına yakalanabilirsiniz. Eşiniz ya da çocuklarınız hasta olabilir. Böyle bir şey başınıza gelirse ciddi miktarlarda sağlık harcamalarıyla karşılaşabilir, işsiz de kalabilirsiniz. Yine yaşlanınca çalışamaz duruma düşebilir, sakat da kalabilirsiniz. Ölümünüz halinde eşiniz ve çocuklarınız geçimlerini sağlayamayabilir. İşte sigortalı çalışmak sizi ve ailenizi tüm bu zor durumlara karşı korur. Sigortalı olduğunuzda iş kazası, meslek hastalıkları, hastalık, sakatlık, yaşlılık, ölüm, işsizlik risklerine karşı ailenizle birlikte korunursunuz. Öte yandan belli bir çalışma gününü veya yaşını doldurduktan sonra Türkiye'den emekli de olabilirsiniz. Size emekli maaşı bağlanır, çalışamayacak şekilde sakat duruma düşerseniz sakatlık aylığı bağlanır. Allah korusun vefat ettiğinizde eşinize, çocuklarınıza bakmakla yükümlü olduğunuz anne ve babanıza maaş bağlanır. İşsiz kaldığını işsizlik parası da alırsınız. Yıllık ücretli izin hakkınız da olur. Ayrıca işvereniniz sizi haftada 45 saatten daha fazla çalıştırırsa size fazla mesai ücreti ödemek zorunda kalır.
Tabii bu arada yabancılar açısından çalışma izniyle sigortalı çalışmanın ayrı bir önemi daha var. İkamet izni problemiyle uğraşmak zorunda kalmaz. Eşinize ve çocuklarınıza kolaylıkla ikamet izni alabilirsiniz. 5 yıl kesintisiz Türkiye'de çalışma izniyle çalışırsanız Türk vatandaşlığına başvuru da yapabilirsiniz. 8 yıl çalışırsanız vatandaşlık başvurusu yapmak istemezseniz süresiz ikamet izni de alabilirsiniz. Şu anda belki de içinizden şunu söylüyorsunuzdur. Hülya Hanım, biz çalışma izni almak istemiyor muyuz? Tabii ki istiyoruz. İstemesini istiyoruz da iş bulmak zaten çok zor, maaşlar çok düşük. Hadi iş bulduk diyelim, işverenler yabancılara çalışma izni almak istemiyor ki biz ne yapalım diye aklınızdan geçiriyorsunuzdur. Doğru, haklısınız. Fakat bütün bunlar göçmen olmanın getirdiği sorunlar. Göç bugün için yeryüzünün en önemli problemlerinden biri belki de. Siz zannediyor musunuz ki yabancılar açısından Polonya'da, İsrail'de, Kore'de, Rusya'da veya Afrika'da çalışma şartları veya yaşam şartları buradan daha iyi? Öyle bir şey yok. Keşke savaşlar olmasa, keşke ülkeler arasındaki gelişmişlik düzeyindeki farklar bu kadar belirgin olmasa da insanlar vatanlarından göç etmek zorunda kalmasalar. Ama bugün için bu ne yazık ki bir temenni olmaktan öteye geçemiyor. Kısacası sevgili izleyenler, Türkiye'de kalmayı düşünüyorsanız burada çalışma izniyle bulunmak işin en doğrusu. Şartlarınızı zorlayın, size çalışma izni alabilecek bir işveren bulun. Benim naçizane tavsiyem bu yönde. Konuştukça konu çok uzayacak, farkındayım. Fazla vaktinizi de almak istemiyorum. Kanalımıza abone olduktan sonra varsa sorunuzun başına büyük harflerle aboneyim yazarsanız göç danışmanlarımız size en kısa zamanda geri dönüş yapacaklardır. Yakında başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.